Elif, Murat buraya gelin.
Neredesin sen ya?
Ya benim size sürprizim var.
Neymiş?
Ya ben onun için iki saattir burada uğraşıyorum. Siz biliyor musunuz? Ben de sizi çağıracaktım ama erken geldiniz. Sürpriz bozacaktınız az kalsın.
Ballerina Cappuccino'nun evine geldik.
Bak Elif Sinem biliyor, gördün mü?
Ya bak.
Hadi gel bakalım, gel gel. Elif Sinem bekle, beni bekle. Sürprizim var size. Anneciğim bak bak. Elif Sinem bak, kafanı kaldır, görüyor musun? Sünger Bob. Ondan sonra bak bak şuna bak, deniz yıldızı. Yalnız Ballerino'nun evi burada değil. Şu gördüğün kocaman salonda görmen lazım.
Koş o zaman gidelim.
Murat, Ballerino sürekli dans ettiği için oraya sahne koymuşlar. Görmen lazım, muhteşem.
Balerina evi mi burası?
Evet, burası hem sahnesi hem evi.
Ballerina Cappuccino.
Yok Elif Sinem daha güzel söylüyor. Elif Sinem neydi ismi?
Ballerina
Cappuccino mi mi mi.
Mimi Operasyonlar.
İşte burası. Arkadaşlar buradan böyle geldik. Bak burada oturma alanı var böyle.
Sünger Bob var.
Çok tatlı, gördün mü Elif Sinem? Gel gel bak sana ne göstereceğim. İşte Ballerino'nun sahneye çıktığı yer burası.
Hadi.
Birazdan sahneye çıkacakmış, biliyor musun? Evet Elif Sinemciğim bak burada çok güzel oturma alanları var.
Aa, papatya baksana.
Çok tatlış tatlış değil mi burası, dekorasyonu falan. Elif Sinem Ballerino'dan önce sahneye çıktı. Onunla aynı renk kıyafeti de giyindi. Şimdi birlikte burada gösteri yapacaklar. Murat sen de buraya otur, locaya otur, en önemlisi. En öne oturuyoruz ve onları böyle seyrediyoruz, tamam mı? Hadi bakalım arkadaşlar, bakar mısınız? Ballerino ne güzel yerde böyle sahneye çıkıyor. Aa şuna bak Elif, zürafayı gördün mü? Pembe bir koltuk var işte, Ballerino'nun koltuğu orası. Çok kokoş, gel de bak. Çok cici. Şu perdenin arkasında ne var acaba? Oradan çıkacak galiba. Murat şu perdenin arkasından çıkacak Ballerino. Tamam beraber dans edin, tamam mı? Bakın arkadaşlar burası da Ballerino'nun köşesi. Dışarıda bahçesi de var, çok güzel. Evet ne zaman çıkacak? Elif Sinem ne zaman çıkacak? Sen nereden haberin vardı ya? Ben sürpriz yapacaktım.
Sana kötü bir haberim var. Anne, sana bir şey demeyi unuttum.
Ya ben sana sürpriz yapacaktım. Nereden haberin oldu? Ne oldu anneciğim?
Ballerina Kayseri'ye gitmemiş miydi?
Gitmemiş işte, gitmemiş. O burada sahneye çıkacakmış. Kendine ne yapmış etmiş bulmuş burayı, görüyor musun? Baksana Murat, çok güzel değil mi?
Ya bunlar balerina televizyonları mı?
Birazdan çıkacak. Aa televizyon köşesi çok güzel değil mi ya? Elif burada hangi ekranda çıkacak acaba? Evet şimdi bekliyoruz. Murat gel biz şuraya oturalım birlikte. Geç şöyle. Şimdi Elif Sinem ve ikisi bale yapacak, tamam mı? Dans edecekler. Sahnede dans edecekler arkadaşlar. Şahane bir gösteri sizleri bekliyor. Elif Sinem o gelmeden çalış anneciğim, harika. Nasıl dans ediyordu Ballerino? Yap bakayım. <laughs> Aynısını yapıyor bak bak. Ah, Elif perde kımıldadı, geliyor galiba. Hadi perdeyi sen aç da oradan çıksın. Hadi gel gel gel. Gel anneciğim, ya da dur sen sahnede dur, hiç sahneden inme. Hadi bakalım sahne kraliçesi. Murat perdeyi sen açacaksın, gel bakalım.
Evet Murat, aç bakalım perdeyi ve ballerino gelsin. Ve işte ballerino cappuccino mi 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 espressiona signora gibi bir şeydi işte, bilemedim. Elif Sinem şu an yanında dans ediyor anneciğim. Evet, Elif Sinem de patenlerini açtı. Etrafında böyle tur yapacak değil mi Elifçim? Oo harika. Arkada müzik. Ve işte ballerino dans gösterisi Elif Sinem'le birlikte dans edecek. Elif Sinem gel. Elif Sinem gel buraya. Hadi birlikte dans edelim. Aa, senin patenin var ama olmadı ki bu böyle şimdi. Sen pa- Aa, o yok ya, oldu oldu. Ya da yok yok yok, Elif Sinem patenle harika oldun. Şimdi ben bale gösterisi dansı yapıyorum. Sen de pateninle bütün hareketlerini yapıyorsun, anlaşıldı mı? Hadi bakalım dönüyoruz. Dön bakalım. Ben dans ederek dönüyorum. Sen de pateninle dönüyorsun. İşte bu. Akşam şahane bir gösteri var. Sen bana eşlik edeceksin. Prova yapmamız lazım, tamam mı? Evet, Ballerino ve Elif Sinem şu an sahnede prova yapıyorlar. Akşam burada gösteri olacak ve burası tıka basa dolacak arkadaşlar. Elif Sinemciğim, onun gibi dans et anneciğim. Birazcık da paten ve o dansı birleştirelim, ne dersin? Eyvah, gözlüğüne basacak Elif. Gözlüğünü alsana anneciğim. Eyvah, Elif Sinem kendini dansa verdi ve beni duymuyor arkadaşlar. Neyse, bu kadar prova yeter, gidelim mi artık? Akşam tekrar buluşacağız zaten.
Evet hadi gidelim.
Ballerino, biz akşam geleceğiz gösterine. Sen çalışmaya devam et de şu kıyafetini biraz değiştir ya.
Operasyonla signora. Bir şeye gideceğiz. Hızlı trene gelmek ister misin?
Evet, biz hızlı trene gidiyoruz. Elif Sinem hadi biz gidelim, o da gelir bizimle. Elif ben de geliyorum, beni bekle. Elif gel gel, sana bir sürprizim var anneciğim. Gel. Bence var ya, Ballerino'nun bile bundan haberi yok. Bak Elif gördü, koşa koşa gidiyor. Murat görüyor musun? Orada ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Şeker standı ve Elif koşa koşa gitti. Bakar mısın şuranın tatlılığına ya? Çok güzel. Elif Sinem beni bekle. Murat, biz bugün çocukluğumuzu yaşayalım mı?
Evet yaşayalım hadi.
Hadi gel biz de şeker alalım. Gel bakalım. Şuna bak Allah'ım. <gasps> Arkadaki ninja kaplumbağaları gördün mü?
Evet.
Bak bak Elif Sinem, ninja kaplumbağalara bak orada. Evet, şimdi şeker alıyoruz. Elif Sinem ben, ben de istiyorum şeker. Burada yumurta varmış.
Anne.
Yumurtaya bak, çok tatlış.
Anne hadi.
Senin favorin hangisi?
Benim favorim bizim otelle.
Yumurta. Senin favorin o oteldeki mi? Buradaki çok güzelmiş Elif Sinemciğim. Bak yumurta var, muz var. Bak böyle gördün mü, meyveli var.
Anne hadi hadi şeye binelim.
Nereye? Roller coaster'a mı arkadaşlar? Elif Sinem bu devasa roller coaster'a binmek istiyor. Önce gel birazcık jelibon alalım. Hadi bakalım Elif Sinemciğim, ben de istiyorum.
Birazcık
Şöyle tatlış tatlış şu yumurtalardan alacağım.
birazcık bundan. Birazcık
Sen neler aldın? Meyveliden mi aldın? Ben yumurtadan aldım. Bakalım başka. Elif şunları gördün mü? Bak sen bunu çok seversin. Bana da versene. Bana çilekli ve limonlu ver. Getir bakayım. Çilekli ve limonlu. Teşekkür ederim. Aa, burada da böyle olanlar var. Bunlar da çok güzelmiş. Elif bak burada da böyle cupcake şeklinde olanlar var.
Bilmiyorum anne.
Sen hangisini istersin? Bakalım. Şunlar da çok tatlış görünüyor.
Ben hepsinden aldım.
Aa, mavi donat var. Sen hepsinden aldın mı? Bir tane de abine tabak hazırla. Abin şurada oturuyor, bizi bekliyor. Mavi aldım. Burada orman meyveleri var. Aa, ondan bana da bana da Elif Sinemciğim bana limonlu verir misin? Ya da at gitsin, tamamdır. Muz alalım birer tane de.
Ne? Hayır ben aldım.
Bunlar ne, ayıcık mı?
Hayır harfler.
Harfli mi? O zaman bana Zehra yazar mısın? Ya da Elif Sinem yazalım, ne dersin?
Nasıl ya?
Elif Sinem gelişi güzel aldı arkadaşlar. Ben bir tane muz alayım. Yok yok tamam yeter. İstemiyorum Elif, ne yapıyorsun? Dur bakalım.
Anne iki tane düş.
Evet, yeşil renk Elif'in en sevdiği elmalı. Hadi gel bakalım. Murat sen aldın mı?
Aldım ben, yiyorum.
Gel şuradan roller coaster'a çıkıyoruz şimdi, şekerlerimizi aldık.
Hadi roller go. <laughs>
Kız balerina nerede? Arkandan geliyordu, beraber gidelim diyordu.
Balerina yok, ben ona şey dedim.
Ne dedin?
Bir sürü renkli şeye gideceğiz dedim ben de.
Kandırdın mı onu? Ya niye gelmesini istemiyorsun anneciğim?
Anne korkuyorlar.
Korkuyor mu?
Uçmaya çalış.
Bak baban koşa koşa gidiyor. <laughs> Ha, çok tatlıymış.
Ben büyüyünce kaplumbağayım.
<laughs> Murat kaplumbağa gibi sırtında kabuğun var. Baksana şuna. Böyle çok şık görünüyor.
Ben büyüyünce kaplumbağa.
İkisi de nice kaplumbağa oldu. Gel. Evet, roller coaster dışarıda.
Çıkıyorlar, hadi hadi hadi.
Hadi hadi hadi. Şekerini al gel.
Hadi hadi.
Şekerini al. Murat şekerini unuttu.
Hadi koş koş koş.
Hadi gel.
Hızlı hızlı hızlı.
Mantar şeklinde ışık. Buradan çıkıyoruz değil mi?
Abim nerede?
Hadi gidelim. Hadi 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 diyor. Sabırsızlandı arkadaşlar. İlla ki o
Land of Legends.
roller coaster.
Potter.
Her gün her gün buna mı bineceğiz annem biz ya? Hiç mi, hiç mi korkmuyorsun devasa?
Her gün bineceğiz. Anne hatta iki kere bineceğiz.
Güzel, annen de bilsin kameraya, annen alsın en öne otursun. Ne diyor?
Elif Sinemcim. Babam benimle dalga geçiyor galiba. Şu otele bakar mısın?
Anne biz arkadaşlar size kötü bir haberim var.
SpongeBob şeyi gibi, çizgi filmindeki gibi.
Biz e, yani üçümüzden öne binmek istemiyoruz. O yüzden
Gözlüğünü ver Murat, gözlüğünü taksın. Nasıl edeceksin?
<laughs> haberiniz olsun.
Ha, tekerlerini kapat, merdivenlerden ineceğiz hadi.
Baba yardım et.
Allah'ım şuraya bakın. Bu ne?
Haberin. Arkadaşlar haberiniz olsun.
Tamam anneciğim gel.
Gel baba.
Babası dikkat, tekerini kapatsana anneciğim. Zaten yürüyen şeye gitmiyor muyuz? Ay yürüyen demişim. Hızlı trene gidiyoruz. Babası illaki nazlanacak, al.
Anne orada ayakkabımızı çıkarıyoruz bu arada.
Oo harika. O zaman en öne biniyorsunuz. O zaman sen o.
Hayır, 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 hayır.
Egemen önüne binsin Egemen.
Egemen sen en öne biner misin? GoPro kamerasını kim takacak?
Ee,
Elif takacak ama dediğim gibi en öne binmesi gerekiyor.
Hayır anne, en öne. O zaman arkadaşlar en öne birine verelim. GoPro'yu çeksin.
Baban.
<laughs> Hayır. Hayır, kesinlikle hayır.
Hadi çıkıyoruz. Elif anneciğim bu çok büyük. Sen buna binecek misin, emin misin?
Anne ben iki kere bindim. Birinde gözümü kapadım, diğerinde açtım.
Ya annem bu çok yüksek. Şuna bak Murat. Ya Elif'e bir şey der misin? Vazgeçsin. Korkuyorum ben çok yüksek. Arkadaşlar böyle kamerada görünen bakmayın. Bu metrelerce yüksek. yirmi katlı bina yüksekliğinde.
Bir kilometre, bir kilometre.
Ne?
Bir kilometre yükseklikte.
Yüksekliği. Şuna bak, buradan aşağı doğru bir anda ineceksiniz öyle mi?
Anne bak şura var ya.
Tamam o zaman siz gidin girin, ben buradan sizi çekeceğim, tamam mı?
Anne bak en korkunç yeri düz giderken bak hani dönüyoruz ya böyle.
Ters dönüyor değil mi?
Orada dönerken şey kendi etrafında da dönmesi.
İyi tamam hadi siz gidin, ben buradan çekiyorum sizi.
Hadi gidelim. Al anne.
Aman Allah'ım. Nasıl Elif Sinem? Efsane miydi? Korktu mu yine babam, bağırdı mı?
<laughs> Kamerayı babam taktı arkadaşlar.
Elif Sinem korktu.
Al annem gözlüğünü tak.
Elif Sinem korktu, Elif Sinem. Elif Sinem korktu Zehra.
En çok Elif Sinem mi korktu, sen mi korktun?
Elif, Elif.
Baban korktu değil mi? Allah demiştir. Evet.
Şimdi kameradan seyredeceğiz arkadaşlar. Bunun için de her şey.
Evet hadi bakalım.